Koşullu biçimlendirme. Microsoft Office Excel 2010'un yeniliklerinden biri de koşullu biçimlendirme özelliğidir. Eğer raporlar düzenliyor, büyük sayısal tablolarda istediğiniz alanların hemen fark edilmesini istiyorsanız, koşullu biçimlendirme özelliğini kullanabilirsiniz. Koşullu biçimlendirme, istenilen hücreleri veya hücre gruplarını vurgulamayı, veri çubukları, renk ölçekleri ve simge kümeleri aracılığıyla verileri görselleştirmeyi kolaylaştırarak bu sorularınızın cevabını bulmanıza yardımcı olur. Koşullu biçim, belirlediğiniz bir koşulu esas alarak hücre aralığının görünümünü değiştirir. Koşul doğruysa hücre aralığı bu koşula göre biçimlendirilir. Koşul yanlışsa hücre aralığı bu koşula göre biçimlendirilmez. Koşullu biçimlendirme, giriş sekmesinde stiller grubunda yer almaktadır. Koşullu biçimlendirme düğmesine tıkladığınızda biçimlendirme işlemlerinde kullanabileceğiniz denetimler görüntülenir. Excel 2007'de eklenen veri çubukları, renk ölçekleri ve simge kümeleri Excel 2010 ile birlikte daha da geliştirilmiştir. Koşullu biçimlendirme denetimleri işlevlerine göre gruplar altında toplanmıştır. Bu gruplardan hücre kurallarını vurgula. Biçimlendirilmiş hücrelerdeki değerlerin belirlenen duruma ulaşana kadar gösterilmeyen biçimlerini hücrelere uygular. Uygun ölçütü belirleyebileceğiniz iletişim kutusunu görüntülemek için büyüktür, küçüktür, arasında, eşittir, içeren metin, gerçekleşen tarih veya yinelenen değer komutlarından birini tıklayabilirsiniz. Açılan iletişim kutusuna belirlediğiniz ölçütü yazabilirsiniz. Örnekte satış adedi 20'den az olan ürünler biçimlendirilmek istenmektedir. Bunun için hücre aralığını seçin ve hücre kurallarını vurgula grubu içinden küçüktür komutunu tıklayın. Açılan iletişim kutusunda değer alanına 20 yazın. Biçim açılır listesi içinden hücreye uygulanacak biçimi seçin ve tamam düğmesine tıklayın. 20'den küçük değer içeren hücreler belirlediğiniz biçimde görüntülenir. İlk son kuralları. Girilen eşiğin üstündeki veya altındaki değerleri içeren bütün hücrelerin bulunduğu aralığa seçilen biçimi uygular. Bu komutların da kullanımı hücre kurallarını vurgula grubu içindekiler gibidir. Veri çubukları. Hücre içindeki değerleri aynı koşulları kullanarak biçimlendirilmiş, bitişik diğer bütün hücrelerdeki değerlerle karşılaştırıp çubukların uzunluklarıyla vurgulayan biçimlerdir. Varsayılan stile dayalı olarak belirlenen farklı renklerden birini seçebilirsiniz.
Excel 2010 veri kümeleri için yeni biçimlendirme seçenekleriyle gelmektedir. Veri çubuğuna düz dolgu veya kenarlık uygulayabilir veya çubuk yönünü soldan sağa yerine sağdan sola olarak ayarlayabilirsiniz. Ek olarak negatif değerlerin veri çubukları pozitif değerlere göre eksenin ters tarafında görünmektedir. Tüm bu gelişmiş ayarlara grup içindeki diğer kurallar komutuna tıklayarak ulaşabilirsiniz. Örnekte bölgelere göre kar-zarar durumları görüntülenmektedir. Bu durumu veri çubukları ile görüntülemek için öncelikle hücre aralığını seçin. Veri çubukları grubu içinde stiller üzerinde dolaştığınızda stilin verilere uygulandığını görebilirsiniz. Uygulamak istediğiniz stile tıkladığınızda aralık istenilen şekilde biçimlendirilmiş olur. Renk ölçekleri, veri dağılımını ve çeşitlemesini anlamanıza yardımcı olan görsel kılavuzlardır. İki renkli ölçek, iki rengin farklı tonlarını kullanarak hücre aralığını karşılaştırmanıza yardımcı olur. Rengin tonu daha yüksek veya daha düşük değerleri temsil eder. Hücre aralığını biçimlendirmek için iki renk yetmiyorsa üç renkli ölçekleri de kullanabilirsiniz. Bunun için grup içindeyken diğer kurallar komutuna tıklayın ve biçim stilini 3 renk ölçeği olarak ayarlayın. 3 renkli ölçek, 3 rengin tonlarını kullanarak hücre aralığını karşılaştırmanıza yardımcı olur. Örnekte bölgelere göre satışlar görüntülenmektedir. Bu satışları renk ölçekleri ile görüntülemek için öncelikle hücre aralığını seçin. Renk ölçekleri grubu içinde stiller üzerinde dolaştığınızda stilin verilere uygulandığını görebilirsiniz. Uygulamak istediğiniz stile tıkladığınızda aralık istenilen şekilde biçimlendirilmiş olur. Simge kümeleri. Verileri bir eşik değerine göre ayrılmış 3 ila 5 kategoride sınıflandırmak ve verilere açıklama eklemek için simge kümelerini kullanabilirsiniz. Her simge bir değer aralığını temsil eder.